Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ember Tetra hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Balıkları da göstermeye çalışacağım ama çok hareketli oldukları için yakalamakta biraz zorlanıyorum açıkçası ama evet, şu anda güzel bir görüntü oluştu. Gördüğünüz gibi kırmızı renkli küçük tetra gruplarından gerçekten çok sevimliler. Şu anda benim akvaryumda beş tane var. Çoğu zaman grup halinde beşi bir yana geliyor. Gördüğünüz bakın üç tanesi yan yana geldi şu anda. dört tane oldular. Hatta beşi de evet aynı ekrana girdi şu anda bakın. Tam birebir yakın olmasalar da aynı bölgede yüzüyorlar zaten. Köken olarak Brezilya kökenli bu balıklar. Ee, doğada aslan etçil beslenen bir grup ama tabii akvaryum ortamında ee, ne bulurlarsa yiyorlar, öyle söyleyeyim. Birçok tetrada olduğu gibi barışçıl bir tür. Ee, öyle saldırma, başka balıklara saldırma gibi bir özelliği yok. Kendi hallerinde sakin sakin grup halinde geziniyorlar. Çok fazla dediğim gibi bir agresifliği yok ve e, akvaryumda da şu anda videoda gördüğünüz gibi akvaryumun orta seviyesinde geziniyorlar. Ne yukarıda ne aşağıda. Ortalarda takılıyorlar akvaryumda. Cinsiyet ayrımı bunlarda çok zor. Yani ama kaba tabirle tabii aç kaldığı günlerde yem yemediği sürece, çünkü ayırt etmeniz için e, karın bölgesine bakacaksınız. Zayıf olanların erkek, karın bölgesinin şiş tombik olanların dişi olduğu söyleniliyor. E, açıkçası üretebilen de çok fazla yok Türkiye'de. E, ama üremesi şekilleri de yumurtayla, yumurtaları çok küçük oluyor zaten. yirmi dört saat içinde yumurtalar çatlıyor. Ve üç gün içinde de yavrular serbest yüzmeye başlıyor. Ama dediğimiz gibi bu türü pek üretebilen yok Türkiye'de. Ama mantığı bu şekilde. yirmi yirmi sekiz derece arasındaki sıcaklıkları seviyorlar. Üretim için de özellikle yirmi altı derecede sabitlenmesi gerekiyor ısılarının. En büyük boyları iki santim boyuna kadar ulaşabiliyor. Ama daha büyüğü olmuyor tabii ki türün özelliğinden dolayı. E, su sertliği de üç ile on su sertliği arasında ve pH'ı da beş yedi derece arasında pH'i seviyorlar. Göründüğü gibi çok zor bir balık değil. Keyifli bir balık zaten. Görüntü itibariyle de sevimli. Sürüler halinde gezdikleri zaman çok güzel oluyor zaten. Tetra'nın dediğimiz gibi en büyük özelliği bu zaten.
Ember Tetra hakkında da söyleyebileceklerim bu kadar. Gene aklınıza takılan, benim söylemeyi unuttuğum bir konu varsa videonun altına sorabilirsiniz ve seve seve cevaplamaya çalışırım. Çok hareketli oldukları için de videoda pek net çıkmadılar ama elimden geldiğince sizin için çekmeye çalıştım. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten de eklediğim bütün videoları alt alta duraksamadan istediğiniz kategori halinde playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.